Bugün sizinle birlikte rastgele karakteri sekiz yüz kupa yapma şey yapacağız. Challenge.
Senin yüzünden bütün her şeyimi buna harcadım.
Ee, Poyraz kuzenime Rico geldi. Ben şimdi seçiyorum. Gözüm kapalı şu an. Hatta sen kapat gözünü. Bekle.
Bir dakika. Bir niye?
Ne geldi? Bana da Rico geldi ama olmaz.
Hayır.
Gel kapat. Ya oğlum bak.
Yine Rico.
Geldi.
Frank geldi.
Frank. Tamam.
Kolay ya bu.
Güzel.
Davet ettim.
Keşke bir altınım şeyim olsaydı.
Başlatıyorum Brawl okey.
Yok bro, kötü. Ben şey yapamam.
Ama güzel güzel bir deneyelim.
Frank'le yapamam.
Dur bir dakika bir deneyelim.
Tamam tamam.
Ben çünkü Frank'le iyi oynuyorum.
Orada arkada Pong açık. Bir şey geldi, bot geldi ama.
Çok güzel. Pong.
Bot geldi. Arkadaşlar biz botu geçip hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, botu hemen geçtik.
Yıldız oyuncu.
Şey yapıyoruz. Bir daha gireceğiz. Bot geldiği an durduracağız. Sonra şey olacak. Ben buraları kırparım. Bakarız. Şöyle. Destans. Kötü. Kötü geldi. Gel hazır verdim.
Bana kit çıktı o şey. Aa, ekran kaydında vardır belki. Kit. Kit çıkması.
Bakarız ona. Efsaneviden kit çıkardı.
Evet arkadaşlar.
Aha. Bu bot olmayabilir. Bakacağız.
Büyük ihtimalle değil.
Bota durdururum, kaydı şey yaparız. Çünkü bot olmayabilir. Melodi. Bot galiba ya. Hiç güvenemiyorum. Arkadaşlar bu bot, biz hemen diğer maça geçiyoruz.
Oha.
Evet arkadaşlar, bu botu da geçtik. Bir daha bot <laughs> gelirse söveceğim artık, yeter.
Ben burada dokuz bin üç yüz oluyorum.
Biz hemen bir şey yapalım. Poyraz'ın karakterini iki yüz kupa yapalım, gelelim. Arkadaşlar Poyraz'ı iki yüz kupa yapamadık ama bot gelmemeye başladı. Hemen bir maç girelim. Sarı açtık. Gizemli. Ah be.
Ay şey geldi. Rico'nun geldi.
Ben Rico kullan.
Değişelim mi? Burada on bir level bu.
Rico kullanamıyorum. Of hocam.
Değişelim mi bundan sonra?
Yok.
Burada daha iyi Frank ama daha şey otuz dört K.
iki yüz bence şey yapalım. iki yüz kupa yapalım ikisini. Sonra bir daha değiştirelim.
Fark etmiyor.
Bence daha mantıklı. Öyle. Öyle yapalım. Aga ver topu, iki dakika gol atayım hemen şurada. Gol. <laughs> Helal lan sana. Aga dümdüz gideceğim. <laughs> Fikir değil mi? Dümdüz gideceğim. Aga salsana ya.
Sal.
Neyini salayım oğlum?
Sal sal.
Aga.
O zıpla tramboline değecekti aga gide gide. Sen topu korusaydın.
Oğlum adam geliyor adam. Aga salsana, dümdüz gideceğim ben. Koydum. Sen hayırdır lan? Bana girdi.
Gol.
Girdi. Girsin. <gasps> Direkten.
Domuz ananı avradını ya nasıl?
Koduklarım. İkisini birden aldım aga. Gol. Tramvolinden çarptı.
Trambolin ananın. Girsin.
Boynum. Kolaydı. <laughs> yedi yüz.
Ya gole bir tane adam vuramamış.
Öyle yapmak daha mantıklı.
yedi yedi kazanma serim var şu an.
Benim de yedi.
En fazla kırk dokuz yapmışım.
kırk dokuz mu? Çok iyi. Ben en fazla otuz bir yapmıştım.
otuz bir yaptım.
O da şeyleydi. Neydi? İsmi neydi?
Fake.
Hayır, Fang değil.
Piper.
Charlie yok.
Mortis. Willow. Crow.
Ulti değişenin ismi neydi?
Şey mi? Aa, Chester.
He he. Evet. <laughs> Gel buraya gel. Gel buraya.
Yatır onu bak bak.
At.
Golü izle sadece.
<laughs> Düzgün at. Gol yeseydik oradan sana severdim. Aga salsana, dümdüz gideceğim ne olur.
Bak.
Sal bir. Sal bir. Aga sal ama. Oo sen niye böyle yapıyorsun ya?
Ya adam vuruyor muyum? Vuruyor muyum? Konuşma.
<laughs> Aynısını at. Hayır bir kere deneyeyim ya.
Konuşmuyorsun.
Ne? Ne? Nasıl girmedi o?
Sen benim golümü izle bir de.
<laughs> Golse ben aç. Tut.
Bunu
Çok yavaş koşuyor. Çok yavaş koşuyor. Olsun. Topu sakla. Kazanırsın. Götü balı bir gol attılar yani. Ama ne ki?
O gol olsaydı çok iyi olacaktı.
Aga. Aga niye adama geri verdin ya? Clancy çok sıkıntı bu arada.
Ölüyordum.
Clancy acayip sıkıntı.
Sağa geliyor.
Trickshot deneyecek. Trickshot deneyecek. Denemedi. Tamam. Buna ke? Tut Clancy'yi. Tamam. Çok iyi.
Bana at.
Hayır ya. Düzgün aim alamadım. Hayır. Gel artık. Tut. Nasıl tutamadım orada? Atacağım sana. Git. At onu. Yazdım. Abi. Gelecek. Abi sen niye bu kadar kolaysın? Sen niye bu kadar kolaysın? At. Sana bıraktım şerif. Aga. Giremeseydi var ya senin ağzını sıçardım. <laughs> Ee, iki karakter iki yüz kupa yapsak şu an bence ideal sekiz yüz kupa oluyor.
dört. Evet, yüz kupa oluyor.
Yok, dört yüz kupa oluyor. Topla iki yüz iki yüz dört yüz oluyor. Ben dört yüz kupa idealdir bence. Ben yedi yüz yaptıktan sonra Frank'i değiştireceğim.
on bin yapabilir miyiz bugün?
Olmuyor mu? Bilmem, zor ya. Senin on bin yapmak zor.
Bugün ben sizde kalırsam sen hastayım diye gitmezsen.
Yok olmaz. Okula gitmem lazım.
Ya arayacağım annem burada kalacağım. Yarın okula gideceğim de. Oğlum nasıl burada kalacağım? Sen sabah gideceksin.
Top adamlar dikkat et.
Evde tek nehir alıyor değil mi sabah?
Evet.
At buraya. At bana.
Attım sana. Düzgün gol atar mısın?
Güzel gitti ama ya.
Evet, idare eder. Oğlum mal mısın ya?
Oradan gol girebilirdi.
Geliyor top. Yeme. At yukarı. Aa, ne yapıyorsun öyle yukarı mı atılır ya? Adama gitti. Geldi. Uy çok iyi.
Ya oradan trick shot deneyecektim.
Adama değmedi ama. Deneyemedim tam.
Gel bana. Gel bana öleceğim.
Adam attım. Pardon. Dur. Can dolduracağım hemen. Trickshot deniyor lan. Şerefsize bak.
Bak da ben de. Hadi.
Bunu çok sık. <gasps> Ucundan. Aga ben öldüm. Uzaklaştır ya, uzaklaştır. Uzaklaştırma aynen. Sağ taraf bende.
Vur ultili.
Uy.
Gol mü?
Değil.
Gol.
Tuttu ya. Böyle bir şey yapacağım. Tak. Tak. Ver. Ver. Ver yukarı. Çok iyisin lan.
Ben geçen ne yaptım biliyor musun? Şuradan trick shot attım bak.
Oy Galatasaray iki bir öne geçti.
Zaten.
Bir zahmet. <laughs> Aga. Sağ sağ çarptır. Helal olsun. Çok iyi. Sen nasıl öldün orada ya? Geliyor top geliyor. Dikkat et.
Gelmedi direkt.
Hı, tamam. Aga sağa doğru, sağa doğru pas, sağa doğru pas.
Ben de bu arada.
Atarsın. Sana güveniyorum.
Gol mü?
Değil.
Abi o direğe bir...
Sağa doğru pas diyorum ama. Sana sağa doğru pas diyorum.
O direği birine sokacağım.
Geliyor top. Dikkat et.
<laughs> Nereye geliyor?
Gelemiyor.
Hayırdır ya?
Geldi. Tut. Korktum.
Git.
Nasıl gideyim?
Sana demiyorum oğlum tuşa.
Hayır. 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 Son saniye.
Dur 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 dur.
Abi orada sağ pas verseydin şu an yeniyorduk ya. Ha at sağ. Sağlama. Aga git buradan. Git buradan.
Bak kendin alsaydın ne yapayım? Son anda kırıldı. Ne diyeyim ben ya?
Canı bir vardı. Evet. Sağa doğru sektir at ya. Fark etmez.
Gol ya, gol olsun artık.
Çok yavaş gidiyor olmaz.
Ben atacağım bu sefer. Direkt adamlara gitti bu sefer. Direkt.
Sağdan at. Sağdan at bak. Gol.
Girdi. Direkt. Ultiyle atacak. Ultiyle atacak. Dikkat et. Ultiyle atmadı. Kendi geldi. Gel kucağıma bebeğim. Gir ama.
Sağ.
Gir ama.
Girmedi.
Ya yürü git ya. Ay girmez. Girmez. Yürü git. Ya bu ne biçim bir şey? Aga.
Aga ben koştum, kendin gördün.
Aga otuz beş kere direğe çarptı ya. otuz beş kere.
Oğlum direğe bir şey yapmışlar.
<laughs>
Fenerbahçe birisi var.
Ya abi ya. Şikere var oyunda ya. Karşı takım Fenerbahçe.
Şunu şöyle
Ya bot geldi. Arkadaşlar biz bu botu geçip geliyoruz hemen, bay bay.
ananı
Evet arkadaşlar botu geçtik. Diğer maça geçtik. Geçtik geçtik. Bu kesinlikle bot değil.
geçmeyelim ha. Kesinlikle.
Baksana kostümü.
Beleş veriyorlar.
Belli. Ama ya bot olsa alabilir mi onu? Bence alamaz. Bot lan bunlar.
Aga oha kaç kere.
Bot lan bunlar.
Bunlar nasıl bot?
Ağzına gol. Ne?
Bunlar nasıl bot oğlum?
Bildirim geldi.
Bot değil.
Neyden? iki kere beş artı beş almışlar.
Aga.
Aga hayır ya.
Oğlum bunlar nasıl bot lan?
Ba Çık lan buradan.
Aga önümüzü açtın, yapacağın işi ya.
Annen. Aga, aga hayır. Sağ çek, sağ çek. Oh, git at onu. Beri var karşında sadece. Aga ne yaptın?
Ne yapayım?
A
Sen demiyor musun aga garanti al işini?
Aga garanti al, adam atma de atılır mı?
Aa olmaz o.
Sekecek gelecek. Ya.
Aga sana attım ben onu.
<laughs> Aga, acaba nasıl tutmamı bekliyorsun?
Bana bana at bana.
Direkt. Mınak. Gel buraya. Oh yeter. Göte bana bir gol atmışlar kalk. Popoları kalkmış. Bum. Bum.
Bekle trick shot denesin.
Hayır aga. Bunlar gerçek adam. Türkiye denemeyelim.
Hani fake'ti?
Bot gibi önümüze geldikleri için şey dedim.
Hep, hep ben ölüyorum.
Canın az.
Canımız.
Geliyor top geliyor.
Aga sen sağdasın ben miyim? Bana niye diyorsun?
Gol mü? Gol. <laughs> Oy. Adamların arasından geçti. altıya bir güzel. Ay şey oldum lan.
Çok sıcak.
Bronz bir oldum.
Midem bulandı, çok sıcak.
Bilmem ya. Ben o kadar sıcak gelmiyor.
Ben de şimdi dışarı çıkasım geldi.
Ne yapacaksın oğlum dışarıda?
Bir tur atıp geleceğim.
Ya burada videomuzu çekelim. İçerimizi yapalım.
Yok oğlum o yüzden değil. Soğuk ya hava. Biraz soğuk alayım öyle geleyim diye.
Gerçek adam bunlar. Hayır.
Gerçek adam oğlum. Oli almışım. Oli Oli Oli.
Niye?
Yeni gelen karakteri almış.
Her velet alıyor.
Ne? Ne? O goldü. O goldü. O goldü. Uzaklaştır. Heh tamam. <laughs> Çok korktum. Vur artık. Aga girmez girmez. Biraz zor o. Anneni satayım. Ben ölmem hocam.
İki kere ulti bastım.
Ben ölmem hocam. Ben... Geliyor top, geliyor top, dikkat et.
Gördüm.
Yeter lan. Çık git lan buradan.
Aga.
Yeter ya, çık git ya. Aa, gol, gol. Hmm, doğmasan sağ tarafı tut, sol tarafı tutacağım. Ya da sağ tarafı tutacağım. Girmiyor. Mal ya bunlar. Gol. Dümdüz gidiyor gol. Gol artık. Aga yürü git. Anan. Olmaz olmaz hocam. <laughs> Takıldım ya var ya. Söyleyecektim. Gel gel gel.
Top buraya geliyor.
Gel gel gel. Seni burada çekeyim de. Öldüreyim. Oğlum mal mısın ya?
Aga top.
Üf, aga ne yapayım ben? Beni çekmiş içine çekiyor ya. Ben bu Oli karakterini hiç sevmedim ya. Gel gel gel. Bu ne ki? Ya senin o aksesuarını alayım. Bir tarafına monteleyeyim ya. Ya! At. Gir. Girmez ki girmez. Bizde niye giriyor ki? Sen aptalsın dostum.
Gol. Yani bu yeter artık. Allah'ım ya.
Atlarsan kafama öyle.
Neyse ben anladım. Gol artık.
Gol mü? Gol galiba.
Gol.
Gol. Ananın. <gasps> Oh, gol olmasaydı söyleyecektim artık.
Gol. Seke seke girdim.
Aga gel. Bunlar bu arada agresif oynayacaklar.
Büyük ihtimalle.
Tak şöyle bir şey. <laughs> Gerizekalı. Sen malsın. Sen malsın. Sen malsın.
Nasıl attın lan? Bir dakika, kimin golünü izleyecek?
<laughs>
Bekle bakayım.
Benim şey. Oha.
Benim attığım gol. Galiba.
Ya orada hiç kimse atamıyor. üçe iki oynamışız. Biz nasıl kötürümüz. Bir kupa kaldı. Bir kupa.
Neye?
Şey.
on üç.
iki yüz olmasına.
Ha.
iki yüzden sonra değiştireceğim.
Benim daha var, yüz on beş var. yüz on beş diyeyim ben.
doksan beş bir şey.
yüz on beş.
Yok. seksen beş o zaman.
Evet. Matematik hocanız. <laughs> Seveyim. Matematik hocanı tanıyorum ben seni.
Özlem.
Hı hı. Velet mi bunlar? Ben nasıl?
Mal mısınız oğlum? Niye açık bırakıyorsunuz? Öldür al at.
Öldürdüm de atamadım.
Onu nasıl şey yapamadım ya. Geliyor top.
Gelsin. Misafirliğe bekleriz. Attım sana.
Sen çok iyisin lan.
Dongi Jakoki
Ne yapıyorsun lan? Lan? Araya sıkıştırdı. Gel lan kafes dövüşüne.
Kafes dövüşü baba piru.
<laughs> Canım bir oğlum, sen ne yapıyorsun bana, şov yapıyorsun ya. Benim de canım bir. Top sana geliyor. Sola da sektir. Attın.
Şu canı bir or.
Çek lan. Çek lan şuradan. Lan canı bir. Aga sektirecek. Geliyor top. Ultiyle atacak. Sağ tarafı tut. Sağ tarafı tut. Öyle bir gol yok oğlum. Mal mısınız siz? Uy. Baba piro ya.
Bir canla ikisini aldım.
Gel gel.
Aha.
Oy şarkıya bak. Ya gel kafes dövüşüne ya gel. Bırak al sen tut. Senin tutman lazım. Senin tutman lazım diyorum. Anlamıyor musun beni? <laughs>
<laughs> Ben ota basıyorum öyle boş boş.
Maç kulüpten bildirim. iki bir maç sonu bitmiş.
Oy üç üç. Ne ara bitmiş lan.
Galatasaray off yapmış.
Yemiş.
Tamam ben değiştiriyorum karakteri. Gözüm kapalı seçeceğim.
Aha ben dokuz binde. Ya hayır lan.
Kapalı kapalı. Ne geldi?
Pem.
Pem. Pem'in biraz kupası yüksek ama olsun. Benim kupa yapalım.
Bu arada ben üç kupa kaldı şeye. dokuz bin dört yüz olmama.
Yaparız.
Yaparız ya. Kolay. Av.
dokuz bin dört yüz, dokuz bin beş yüz, dokuz bin altı yüz, dokuz bin yedi yüz, dokuz bin sekiz yüz, dokuz bin dokuz yüz. Sonra on bin yapacağız.
Vallahi ben canlı konuşmayacağım.
Lan Pem'i yükseltmeyi unuttum ben ya.
Sorun olmaz. Ben olduğum için geldim yanıma. Kaçıyor baba. Benden kaçıyor.
Boş bıraktılar. Attım mı golü? Attım büyük ihtimalle.
Ya beni kapattı.
Nasıl atamadım onu lan?
Aga beni kapattı.
Gol geliyor. Gol geliyor. Tamam geri gitti. <laughs> Gol geliyor. Geri gidiyor. Ay çok vuruyor ya.
İki vuruşta öldürdü adam benim.
Meeple çok vuruyor ya.
Bana atsana trick shot deneyeceğim.
Evet, trickshot denir mi?
Aga versene bir deneyeceğim şöyle.
Attım sana. Acayip vuruyor bu. Aga at artık.
Abi can. Gol.
Uy.
Bir canlı. Meeple bir canlı. Vursaydın ölüyordu.
Onu satayım. Gelme bana be. Bunu kim attı?
Aga aga top top. Lan.
Lan. Aga ya lan şey yaptım ama ya.
Oha oğlum ben daha girer girmez beni öldürüyorlar.
Oha be. Gidiyorum ama. Görüyorsun.
Onu vurdum. Koş lan.
Ben ne attım aga.
Bir canı vardı, öldürseydim bari.
<laughs> Bir şey yapmaz. Gel ya gel.
Ben arkada sıkıyorum, gel.
Aynı şekil. Ama bu bana atlarsa söveceğim ya. Tuttum.
At. So sağ.
Ya. Of girmedi.
Atamadı. Uf.
<laughs> Uf.
Seksi.
Uf. Gidecek yerlerini atıyorum. Ne? Nasıl alamadım onu? Ya yürü git ya. Biraz da olsa hemen tutacak. Şerefsiz.
Bir kupa düştü sadece.
Ben de bir kupa düştüm. Bir seviye ne ya? Üf, yükseltmeden girmişim.
<laughs> Bir seviye.
Mal gibi.
Oh, kafam vurdum. Bir seviye.
Bir.
Benimki de yedi seviye lan.
Bir seviye.
One. One level.
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Aga benim o ortama bak. Şu an çok rahatım.
Bacak bacak üstüne almış.
Aga ne yapayım yani.
<laughs> Video biraz uzun olmuş.
Sorun olmaz değil mi? İndiririm bak.
yirmi dakika. Ama bir saatlik videomuz da var yani.
Oh. Yani bir buçuk saatlik de var. Bu arada arkadaşlar Kenji'yi açıyorum.
Daha yeni mi aklıma geldi? Ya atacağın şeyi ya. Topu ya.
Sen bana.
Ya sal ya. Gol atayım şöyle iki tane. <gasps> Ne direkt?
Adam olmayacaksın sen galiba.
Olmayacağım. <laughs> Ben biraz daha deneyeceğim kardeş.
Bak.
Hayırdır?
Dene hadi. Oha nasıl?
Oh my god.
Oha nasıl?
<laughs> Çok zor bir şey.
Kendi kalesine gol atan Akif. Akif.
Akif değil ismim oğlum benim. <gasps> Arkadaşın yan hesabı.
Ben attım ben attım.
Korktum olmasın lan. Çık.
At.
Deniyorum.
At. Dene yani.
Denedim.
Orada adam var. Orada adam var.
Ya on. Uf. Uf. Uf.
Oh.
Ne oluyor lan? Gol gidiyordu bu arada.
Sen artık bir uzaklaştırsan topu.
Uzaklaştırmayacağım. Gol atacağım belki. Sana ne?
İkisini de vurdum.
Sana ne? Uzaklaşmayacağım. Sana ne? <laughs>
Taşıdan bir yumruk koydum sana ne
Sana ne?
Sana ne, bana ne, na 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 ne, na na ne, na na ne, na na.
Kill sal ya. Attım önüne şey. Paslaşak. Gel paslaşak dur. Sola geçtim. Sola geçtim. Pas. Ama paslaşak diyorum, sen ne yapıyorsun ya?
Bak, bak. I am Cristiano Ronaldo.
Ben olmasam giriyor top.
At bana. At.
Aga elleme. Dokunma. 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 Senin senin ben yapacağın işe sıçayım ya.
Adam var, adam var. Kenji vardı, Kenji vardı valla.
Belki gol olacaktı. Sana ne? Sana ne? Bana ne? Sana ne? Bana ne?
Bak izleriz tamam mı? Kaydı izleriz maç sonu.
Oh my god. Oh my god.
Atamazsan. <laughs> Kaydı izleyelim mi?
Hayır. Dur şu an değil. Bitsin video. dokuza iki oynamışım. <laughs> iki kill almışım var ya.
Oha dokuza iki mu oynamışım? Ben hep şey yaptım. Ultim attım, sonra ultim bir daha doldu, yine attım. Tekrar oynaya basma artık. Ben basmıyorsam sen de basma.
Yalnızlık hisseden Mustafa.
Daldım yani.
Aha defans. iki yüz altın vardı senin.
Oğlum bak, buna para veren, buna para veren aptaldır yani, o kadar söyleyeyim.
Senin vicdanını helal. Zaten.
Dur.
Dört var.
Yanlışlıkla bas.
Başla artık.
Bu arada ben Piper almak istiyorum ama alamıyorum.
Alamaz.
Anne.
Allah'ın fakiri. Ben öbür hesaba geçeceğim, kit alacağım.
Bu benim hesabım değil. Benim hesabımda yetmiş beş karakter vardı resmen.
Sen şaka yapıyorsun.
Gerçekten.
Oh yeah.
<laughs>
Sexy boy.
Bu arada direkt gelecek Mortis. Ve buradan atacak.
Sen şaka. Ne diyorsun? Oo.
Oğlum adam ol lan. İki canı kalmış. <laughs> İki canı kalmış.
At.
Attım. Sal. Ne olur sal.
Mortis geldi.
Ya on artı on. on. No. Sen şaka yapıyorsun.
Yok ya. on artı on, on bile değil.
Gol olmayabilir bu arada, denedim. Bunu şimdi
Buraya.
gelemedim.
At.
Attım. Atamadım.
Başına.
Lan uzun sıçayım seni ya. Yetişme. Ne? İçindeydi. Geldi. Sa Aga pas ama pasla oynar mısın biraz? Futbolda da sen böyle oynuyorsan sıçtık.
Evet.
Aga geldi top. Geldi. Sağa git. Sağa git ama. Gerizekalı. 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 Aptallar. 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 Geliyor.
Ya bir sağa gitti, bir sola gitti. Döndü döndü sağa gitti tekrar ya.
Gel. Sol. Sol. Ama aa, pas atmanı bekliyorum orada ya.
Adam var.
Aa, solda adam var.
Var.
Ya yürü git. Solda yok da adam. Önündeydi hepsi.
İnşallah telif yersiniz. Ya sussana. Şu an video açık bile değil.
Açık bu arada video. Bir susun. Gol mü? <laughs> Ne olur gol olsun artık. Ama sus artık ben. Ya sus artık. Sus artık. Sus artık. Yeter.
Bak mal gibi ya. Vurma.
Gerizekalı, gerizekalı, aptal, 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 aptal. Bir gol atmamız lazım. Ama gel, sen böyle atacaksan yeter.
Uzaklaştırıyor mu? Uzaklaştırıyor mu ya?
Adam attın adama.
Aga ne anlatıyorsun? Uzaklaştırırken oldu.
Ya yürü git ya. Yürü git, harbiden yürü git ya.
Okay. Atamam ki, atamam. Canım bir şey değil. Geldi top geldi. Gol yedik. <laughs> Yeter. Yeter. Bak çıldıracağım. Pemle oynanmıyor ki. Pemle oynayanın kafasını sıçayım ben.
Kendini oynuyor.
Yeter. Bot geldi. Biz botu geçip hemen geliyoruz.
Anana al.
Arkadaşlar bir karar aldık. Ee, benim sadece şey ismin elinde ama <laughs> P Pem'i iki yüz kupa yaptıktan sonra bitireceğiz.
On iki bak. Aa, tablet kapandı.
Lan çabuk aç çabuk. Tablet aç.
Açtım bir dakika. Bot oynuyor.
Hayranlarımız var arkadaşlar.
Geldim. Kim ayran?
Uy. Sen.
Geldim. Tam gol attın geldim.
Ben ne alaka, benim burada işim var o.
Evet bize gülüyorsun, hayranımızsın.
Ben size bile gülmedim.
Hayranımız var bizim.
Öldürürüm bak çocuk seni.
Çık şuna. Gerizekalı. Gerizekalı ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ya videodayız, videoda, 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 videodayız, videoda, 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 videoda. Ne diyorsun? Aptal, aptal. Ya yeter. Yeter, videodayız diyorum, videoda, videoda. Videoda, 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 video. Videoda ne bak, anlıyor musun beni?
Biliyorum.
E niye yapmıyorsun?
Neyi?
Gerizekalı.
Neyi?
Aptal olmamayı nasıl başaramıyorsun? Anlıyorum. Diyor Allah ya. Gol olmaz. Olmaz. Ee, evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Benim şu Pemi son son maç.
Çocuğa bir gitmiş.
Bu maçı kazanalım challenge video.
Aga benim karnım dünkü şu sağda kutu var ya.
Ee, açam <laughs> videoyu açamamışım o kadar ya.
Bunun yüzünden
otuz birinci dakikayı ne düşünüyorsun? <laughs> Abartma.
Video çekmek o kadar kolay değil Mustafa.
Çekiyoruz işte. Ne bu sus. Yeter.
Ömer Hamza diye ismi var. Kaç tane ismim var? Tövbe tövbe de sen Allah'ın. Tövbe ya.
Tamam bak. Tövbe. <laughs> Top alamıyorum lan.
Bu arada sana sesleniyorlar.
Oo.
Efendim. Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Gol yedik.
Arayacağım.
Evet arkadaşlar sonunda challenge'ımız bitti ve iki yüz kupa yaptık. Ee, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.